dokuzuncu Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz kırk altı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz kırk altı. Bu salgın nedeniyle Avrupa nüfusunun neredeyse yarısına yakınının ölmesine engel olunamamıştır. Sonuçlarına bakıldığında ise, kıtanın demografik haritasının değişmesi, psikolojik güvensizlik ve korku ortamının doğması, sosyal ilişkilerin zayıflaması, ağır vergiler sonucu isyanlar çıkması ve hastalığın sebebi olarak kabul edildikleri için Yahudilere çeşitli zulümler yapılması gibi sosyal, ticaretin durma noktasına gelmesi, bazı mesleklerin çok para kazanması, bazı ürünlerin çok pahalı olması, işçi ücretlerinin artması gibi ekonomik, kilise ve din adamlarına duyulan güvenin azalması gibi. Dini, eğitim veren ve Latince bilen ruhban sınıftan ölenlerin çok olması sonucu ulus dillerinin gelişmesi gibi bir dizide kültürel sonuç ile karşılaşılmaktadır. Genç, Ö Kara Ölüm, bin üç yüz kırk sekiz Veba Salgını ve Ortaçağ Avrupa'sına etkileri. Tarih Okulu Dergisi iki bin on bir, S. yüz yirmi üçten düzenlenmiştir. Birinci bütün dünyayı etkileyen ve salgınının haline dönüşen veba hastalığı hangi yollarla yayılmıştır? Cevap: ticaret yolları ve savaşlar. İkinci okuduğunuz metinde veba salgının olumsuz sonuçları olarak neleri tespit ettiniz? Cevap: çok ölümler neden olduğu için ülkelerin demografik yapıları değişmiştir. Ekonomik açıdan dünya ticareti durma noktasına gelmiştir. İsyanlar çıkmıştır. Sosyal ilişkiler zayıflamıştır. Veba hastalığın sebebi olarak kabul edildikleri için Yahudilere çeşitli zulümler yapılmıştır. Kiliseye ve din adamlarına duyulan güven azalmıştır. Üçüncü veba salgınının olumlu sayılabilecek sonuçları neler olmuştur? Cevap: veba salgınının olumlu etkileri de olmuştur. Nüfus azaldığı için işçi ücretleri artmış, bazı meslekler önem kazandığı için o mesleklerle uğraşanların gelirleri artmıştır. Salgının doğurduğu çok önemli bir sonuç da ulus dillerinin gelişmesi olmuştur. dokuzuncu Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz kırk altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.